They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Derbazlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Francis Ngannou ve Anthony Joshua maçına Türkiye'den gitmenin ve izlemenin, canlı canlı bu iki devasa insan aygırını görmenin maliyeti ne kadara mal olur? Onu gözler önüne sereceğiz. Şimdi hızlıca başlayalım arkadaşlar. Öncelikli olarak ilk ihtiyacımız olan şey ne? Maç bileti. Maç biletimiz yoksa uçağı da alsak bir işe yaramaz, otelde alsak bir işe yaramaz. Önce bakalım maç biletimiz ne kadarmış. V book nokta com sitesine giriyoruz. Burası Arabistan'ın bu tarz eventleri satmış olduğu orijinal resmi web sitesi arkadaşlar. Birçok kere bunu belirtmiştim. Girdikten sonra şu arama kısmına Chaos yazıyoruz. Çünkü eventin ismi bu şekilde, Knockout Chaos Boxing yazmışlar. Sayfamız açılıyor ve buraya bakıyoruz arkadaşlar. From elli altı S A R diyor. elli altı S A R kaç paraya denk geliyor bakalım. Bir S A R sekiz on sekiz olmuş. elli altı S A R'a denk getirdiğimiz zaman dört yüz elli sekiz liraya denk geliyor. Yani Anthony Joshua Francis Ngannou maçının en düşük rakamlı bileti dört yüz elli sekiz T L. Bakalım kalmış mı? Book Tickets dediğimizde bize stadın görünümünü açacak ve buradan hangi koltukların boş olduğunu, hangi biletlerin kaldığını göreceğiz. Maç sekiz Mart'ta gerçekleşiyor arkadaşlar. sekiz Mart'a da yaklaşık iki ay var şu an videoyu çektiğim günden itibaren baktığımızda boş. Ama bakın bu aslında elli altı S A R olan yerlerin hepsi dolmuş. Buradaki yerler şu bölgeler. Bunların hepsini arkadaşlarımız satın almışlar. Biz de onun hemen bir önündeki yerleri kontrol ettiğimizde buradaki fiyatlandırma ne kadarmış? seksen S A R arkadaşlar. Ben bu stadyumdan maçı izledim. Stadyumdan maçı izlediğimde diğer videolarımda da belirtmiştim. Buradan izlediğinde çiçek gibi görüyorsun. Bu ikisi de devasa insan oldukları için zaten nereden bakarsan bak görürsün. Yani buradan baksan da görürsün çünkü çok büyük adamlar. iki metre ikisi de. O yüzden bu seksen S A R aldığım yerden acaba onları sinek gibi mi görür müyüm durumu yok. En üst tepeden alsan da hepsini çok net bir şekilde görüyorsun ve devasa bir televizyon var. O yüzden seyir zevki yüksek oluyor. Peki seksen yedi S A R, toplam buradaki rakam seksen yedi S A R kaç T L'ye denk geliyor? Hemen ona bakalım. yedi yüz on bir liraya denk geliyor arkadaşlar. yedi yüz on bir T L böyle bir maç için bence çok uygun bir rakam. Bunu hemen hesap makinemize yazalım. yedi yüz on bir T L artı. Şimdi hemen uçak biletimizin ne kadar tuttuğuna bakıyoruz. İstanbul'dan Riyad'a hemen Mart ayında sekizinde ise maç, yedisinde gidelim, dokuzunda dönelim, ara diyoruz. Bu arada ben bu maça gitmeyeceğim. Çünkü Mayıs ayında Tyson Fury maçına gitmek istiyorum. Bir de buna gidersem bütçesel olarak bayağı bir sıkıntı yaşarım. Şimdi karşımıza çıktığında dört bin sekiz yüz yirmi bir T L'ye Pegasus'tan gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Git gelli rakam bu. Yani gitmek değil sadece veya dönmek de değil. İkisinin toplam rakamı dört bin sekiz yüz yirmi bir T L. Bunları birleştirdiğimizde dört bin sekiz yüz yirmi biri eklediğimizde karşımıza beş bin beş yüz otuz iki T L çıktı. Uçak biletimizi aldık, maç biletimizi aldık. Geriye konaklamamız kaldı. Ekstra para harcayacağımız olan şeylerden bir tanesi. Hemen konaklamamıza bakalım. Mart ayının yedisinde gidiyoruz, dokuzunda dönüyoruz dedik. İki geceye ihtiyacımız var. Tek yetişkin de olarak, iki yetişkin olarak bakalım. Belki bir arkadaş bulursunuz yanınıza. İki yetişkin olursa çünkü fiyat biraz daha düşecek. Hemen fiyatlandırmalara bakıyoruz. Buradaki popüler seçimlerden öncelikli olarak fiyatın en düşük olduğunu seçiyoruz. Amacımız sadece izlemekse, o maçı görmekse arkadaşlar Mavyon. Bu ne lan, pavyon gibi <laughs> apart otelmiş burası. Merkeze on sekiz kilometre uzaklıkta. Bunu bir önceki videolarda da söylemiştim. Hiçbir önemi yok çünkü her şey her yere uzak. O yüzden buradan atlayacaksınız taksiye. Taksi de uygun zaten veya araç kiralarsanız çok çok daha rahat edersiniz. Riyad'ı da bir gezeyim derseniz araba kiralamanızı mutlaka öneriyorum burada. Araba kiralamaları da çok pahalı değil. Onu da gösteririm fiyatlandırmalarını. bin dört yüz altmış dokuz T L'ye başınızı yastığa koyabileceğiniz, üzerinde tavanı olan bir tane yerimiz var. Yani diyelim ki hani biraz daha yükseltelim fiyatı. Bak, özel banyolu, kendisine ait çift kişilik oda. Riyad merkeze yedi nokta üç kilometre uzaklıkta. Burada merkez diye bir şey yok ama yani yine de diğerine göre daha yakınmış. Bu mesela on puan almış bir değerlendirmesi <laughs> var çünkü. Yani baktığımızda fiyatlar çok uygun. Biraz daha yukarıya çıkalım. Hani nasıl diyeyim size? Biraz daha merkeze yakın bir yer bakalım. Yani hani siz bu kadar az para ödemek istemiyorsanız, az paranın karşılığını kalitesiz olarak görüyorsanız, ki öyle değil. Biz çünkü buna benzer yerlerde kaldık. Mesela altı nokta dört kilometre bu otel gayet de buradan baktığında şık gözüküyor. iki bin dokuz yüz seksen T L. Biz diyelim ki iki bin T L olarak hesaplarsak, hele yanımızda biri geliyorsa bin liraya düşüyor. Ama ortalamasını iki bin lira olarak alalım. Artı iki bin dediğimizde rakam yedi bin beş yüz otuz iki T L'ye denk geldi arkadaşlar. Yani otelimizi aldık, maç biletimizi aldık, uçak biletimizi aldık. Toplam rakam yedi bin beş yüz otuz iki. Diyelim ki vizeniz yok. Vize çıkartmak çok kolay bu arada. Zaten online olarak hemen başvuruyorsun. Tık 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 bilgileri giriyorsun. Vize geliyor. Vize çıkartırsanız da vizenin fiyatı üç bin beş yüz lira civarlarında. üç bin beş yüz eklersek vizenizin var olmadığını sayalım. on bir bin liraya denk geliyor. Bunun içerisinde her şey dahil. Yanınızda da iki üç bin lira gibi bir para aldığınızda böylesine devasa bir maçı canlı şekilde izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bütün rakamı yükselten şey aslında vize. Vizenizi bir kere aldınız mı bundan sonra Arabistan'da olacak, atıyorum Tyson Fury Usyk maçına bile bir daha vize almanıza gerekmeyecek ki şöyle bir şey olabilir.
Mike Tyson'da sene sonunda maç yapacağı söyleniyor. Yine Araplar parayı basmış. Mike Tyson'ın maç yaptırmak istiyorlar ve Eylül ayında, Ekim ayında gibi gerçekleşebilir ki bir senelik vize veriyor üç bin beş yüz T L'ye. O yüzden eğer ki boks sevdalıysanız Arabistan'dan vizeniz olması gerçekten bu önümüzdeki sezonda, yani bu sene iki bin yirmi dört senesinde bir sürü maça gidip gelmenize yol açabilir. Çünkü çok fazla maç ve neredeyse bütün maçlar Arabistan'da olacak bundan sonra. Çünkü adamlar artık boksu satın aldılar. Niye? Çünkü inanılmaz bir para veriyor. Şeyh diyor ki Messi ile Ronaldo karşı karşıya gelsin, ben ikisini maç yaptırayım, tık tık getiriyorlar. Bizim boks maçı izlediğimiz yeri bir günde futbol sahasına çeviriyorlar. İnanılmaz yani. Bu paranın hepsini dibine kadar harcadıkları için muhtemelen iki bin yirmi dört tamamen Arabistan'ın üzerinde geçecek ve bütün maçlar burada gerçekleşecek. Boks maçlarının bazıları belki de İngiltere'de, bazıları da Amerika'da gerçekleşebilir ama büyük kafa maçları Araplar başka kimseye kaptırmayacak gibi gözüküyor. Yani bu maliyet içerisinde üç bin beş yüz T L'yi çıkarttığınızda bir senelik vizeniz olmuş olacak. Daha sonrasındaki turnuvalara uçak biletini ve maç biletini ödeyerek gidebileceksiniz ki gördüğünüz üzere işte beş bin lira, altı bin lira gibi rakamlarla çok rahat bir şekilde bunu karşılayabiliyorsunuz. Kimin için bu çok büyük bir para, kimin için hiçbir para değil. Benim için ortalama bir para ama böyle bir maç için bence çok uygun bir para diyebilirim. O yüzden bunu değerlendirirken hayalinizde varsa böyle bir maçı canlı izlemek, böyle bir boks maçını veya işte Anthony Joshua'yı, Ngannou'yu canlı görmek, işte o zaman bence bu çok büyük bir para değil. on bir bin liraysa on taksitli kredi çekersin, aylık bin lira ödersin, Riyad'a gidersin, maçı çatır çatır izlersin, o zaman bedavaya denk gelmiş olur. yirmi bin lira çekersin, on iki taksite bölersin, taksitle bir şekilde rahat rahat izlersin o maçı. O yüzden inanılmaz rakamlar değil. Burada yazsaydı otuz bin lira, kırk bin lira, o zaman herkes durup düşünmesi gerekirdi. Ama bu rakamlara bu maçlar izlenilebilir ve gidilebilir. Çünkü dediğim gibi bir sonraki maçta vize parası da ödemeyeceksin, daha da ucuza gelmiş olacak. Son olarak araba kiralamayı da gösterelim, ondan sonra videomuzu bitirelim. Ben biraz daha rahat etmek istiyorum diyenler için şuradan araba kiralamak istediklerinde iki günlük fiyat işte yedi Mart onda alıp dokuz Mart onda teslim ettiğinde iki bin üç yüz doksan sekiz lira ki şöyle bir şey de söyleyeceğim, ekleyeceğim. İşte uçuşunuza göre Burak bu saatler, gidiş saatleriniz değişecek. Muhtemelen iki geceyi, iki günü tamamlamayacak. Siz de ona göre biraz daha arabayı teslim alma saatinizi uçaktan indiğiniz saate göre ayarlayacağınız için bu muhtemelen bir güne düşecek. O yüzden fiyatlandırma da azalacak. Veya siz sadece o gün sabahından gidersiniz, arabayı kiralarsınız. O zaman sadece bir gün araba kiralamış olursunuz. Ertesi gün teslim ettiğinizde de Buradaki rakamı kolaylıkla düşürebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok uçuk kaçık rakamlar değil. Türkiye'de bu tarz şeyler çok çok daha pahalı oluyor biliyorsunuz. Hatta Vbook üzerindeki bu beş yüz liralık dört yüz liralık bilet imkansız. Türkiye'de sinemaya gidiyorsun artık üç yüz üç yüz elli liraya, o civarlara geldi. Burada Anthony Joshua ile Francis Ngannou maçını izliyorsun. Bir de paramız sekiz kat değersiz olmasına rağmen bu rakamda. Bir de oradaki insanlar için çerez parası, öyle düşünün yani. Bu gayet uygun bir fiyatlandırma belirliyorlar ki boks maçlarına olan ilgi, alaka ciddi şekilde artsın diye, ki ben de herhalde Arabistan'da maç olmasa herhalde Arabistan'a gitmezdim. Belki Umre'ye, belki Hacca giderdim yani en fazla. Ya da işte ülke geziyorum. En son destinasyonumu ekleyeceğim ülkelerden bir tanesi olma ihtimali yüksekti. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bam.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.